Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. L G S soru çözüm videolarımıza İnkılap Tarihi dersinde Veci Hocam'la devam ediyoruz. Hocam bu videoda nelerden bahsedeceksiniz öğrencilerimize?
Bu videomuzda yine dördüncü ünitemizin konularından ekonomi alanında yapılan yeniliklerle ilgili beş tane sorumuz var hocam. Evet, şimdi e, amacımız neydi? Önce soru kalıbını okuyacaktık. Hemen bakıyorum. Verilen metinden hareketle devlet için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım, bin dokuz yüz yirmi otuz üç yılları yeni Türk Devleti'nin ekonomi konusunda hazırlık yıllarıdır. Bu dönemde imtiyazlı yabancı şirketlerin elinde bulunan bütün işletmeler devlet tarafından satın alınarak millileştirme yoluna gidilmiştir. Devlet bizzat müteşebbis yani girişimci olarak iktisadi ekonomik hayata katılmamıştır.
Girişimci.
Ancak ekonomiye geniş ölçüde müdahale ederek klasik devlet hizmetleri ötesinde ekonomik, sosyal ve kültürel alanlarda hizmet ederek ılımlı devlet niteliğini teşkil etmiştir. Yani bununla ayrıcalıklı.
Şu arada, bu arada arkadaşlar imtiyazlı kelimesi ne demek? Ayrıcalıklı. Güzel. <clears throat>
Evet, bakalım hangisini söyleyemeyiz. Millileştirmeler yapılır, yaparak ülkesi üzerinde hakimiyet yetkisini kullanmıştır. Millileştirme yoluna gidilmiştir. Zaten daha demin çizmiştim. Evet, bunu söyleyebilirim. Çeşitli alanlarda halkın ihtiyaçlarını giderecek çalışmalar yapmıştır. Geniş ölçüde zaten ekonomiye müdahale etmesi bunun bir göstergesidir.
Ve aynı zamanda sosyo-kültürel alanlarda da hizmet etmiş.
Evet, bunun bir göstergesi. Bunu da alıyorum. Özel sektöre teşvik vermekten vazgeçmiştir. Metinde bununla alakalı herhangi bir noktaya değinmemiş.
Hayır.
O yüzden bunu eliyorum. D seçeneğime bakıyorum. Ekonomik bağımsızlığı sağlamak istemiştir. Evet, zaten tüm bu devletin ekonomi konusundaki hazırlık yıllarında yaptıkları her şey, bu yabancı şirketlerin elinde bulunan bütün işletmeleri devlet tarafından organize etmesi zaten ekonomik bağımsızlığı sağlamaya yönelik olan girişimlerdi. Yani cevabım C şıkkında mevcut arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruma. Evet, yine tek bir sayfada <laughs> nadir olan sorularımızdan. Aşar vergisinin kaldırılması, Kayseri Uçak Fabrikası'nın kurulması, Ziraat Bankası'nın kurulması, İş Bankası'nın kurulması, Kabotaj Kanunu'nun kabul edilmesi, Alpullu ve Uşak Şeker Fabrikalarının kurulması. Yapılan bu yenilikler eğitim, tarım, sanayi, ticaret kavramlarından hangisi ya da hangileriyle eşleştirilebilir? Aşar vergisi toprak vergisiydi. Bunun kaldırılması tarımla alakalı arkadaşlar.
Tarımla,
Tarım var. Kayseri Uçak Fabrikası'nın kurulması sanayi, Ziraat Bankası'nın, İş Bankası'nın kurulması, bunlar ticaret.
sanayi, hepsi sanayi ve ticaretle alakalı.
Evet, Alpullu Uşak Şeker Fabrikalarının kurulması da sanayi.
Kabotaj kanunu da önemli hocam, değil mi?
Kesinlikle. Bunların hepsi sanayi, ticaret ve tarımla alakalı ama eğitimle ilgili herhangi bir şey yok. Hangilerinde var? iki, üç, dört yani D seçeneğimde var sevgili arkadaşlar. Geçiyorum üçüncü soruma.
Yukarıda yer alan gelişmelerden hangisinin ya da hangilerinin ekonomik ilişkilerdeki karışıklıkları önlemek amacıyla yapıldığı söylenebilir? Miladi takvimin kabul edilmesi.
Evet, çünkü hicri takvim kabul ediliyordu ve diğer ülkelerle arada bir e, tarih farkı oluşuyordu.
Çok güzel. Hafta tatilinin pazar günü alınması.
Normalde cumaydı ve dolayısıyla pazar alınarak diğer ülkelerdeki tatil günleriyle eşleştirilmiştir.
Çok güzel. Kılık kıyafet alanında düzenleme yapılması.
Bu sosyal anlamda sanki hocam.
Bunun sosyal anlamda evet, bunun ekonomik anlamda bir e, ölçüsü yok. Ölçü ve tartı sisteminin değiştirilmesi.
Yine bu da mevcut hocam. Çünkü kilogram üzerinden veya metre üzerinden e, hesap yapılarak aslında sabit bir ölçü belirlenmiş.
Evet. Çok güzel. Yani bir, iki ve dört. Bu da hangi seçeneğimde var? D seçeneğimde var arkadaşlar. Devam ediyorum dördüncü soruma. Atatürk, Türkler Türk malı alınız, Türk malı kullanınız, Türk parası Türk toprağında kalsın sözüyle bir, iki, üç, dört yargılar, yargılarından hangilerini amaçlamış olabilir?
Yerli malı, yurdun malı.
Herkes onu kullanmalı. Yerli malı kullanımına dikkat çekmeyi hedeflemiş midir? Evet. Milli kaynakların işletilmesini sağlamak istemiş midir? Tabii ki Türk malı, Türk, bakın burada vurgu zaten milli bir e, vurgu.
Türk malını kullanırız demiş.
Ekonomik bağımsızlıktan taviz vermek.
Burada pek alakalı bir durum yok.
Burada bir duralım. Evet, ekonomik bağımsızlıktan taviz vermek demek özgürlüğümüzü e, kastedilmesi demektir ayrıca. Ama bundan zaten Mustafa Kemal'in bununla ilgili herhangi bir taviz vermediğini biliyoruz. O yüzden bunu almıyorum. Para, paranın yabancı ülkelere gitmesini önlemek. Evet.
Türk parası Türk toprağında kalsın demiş.
Evet, yani bir, iki, dört bu da yine D seçeneğimde mevcut. Geçiyorum. <clears throat> Evet, yine uzun bir sorumuz arkadaşlar.
Hatta orada da bitmemiş.
Gördüğünüz gibi. <laughs>
<laughs> Bir tane daha varsa ondan sonra hocam. <laughs> Devam edelim.
Evet. Verilen metinden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Soru kalıbımız bu. Yaşayabilmek için kesinlikle kazanç sağlayan olmalıdır. Bu millet şimdiye kadar imparatorluklar kurmuştur. Cihangirler yetiştirmiştir. Halbuki bazı dönemler oldu ki ekonomiyle uğraşmayı tenezzül etmemiştir. Ekonomiyi aşağı bir şey sayarak onu başka unsurlara bırakmıştır. Bunun sonucu olarak bugün o unsurlar, o yabancılar esas unsurun gerçekten efendisi olmuştur. Onlar nihayet bu memleketi sömürge saymışlar, onu bir sömürü alanı yapmışlardır. Hem nasıl sömürge? Kendi evladı ile kendi parasıyla yönetilen bir sömürge. Ürünleri bütün kazancı dışarıya gitmek şartıyla. Efendiler, yaşamak için kuvvetli bir devlet yapmak için ekonomi esastır. Onun için görüş noktamızı, çalışmalarımızı kesinlikle bu merkezin etrafında toplamalıyız. Her çalışma dalını kesinlikle bu esas noktaya dayandırmalıyız. Örneğin öğretim ve eğitim programımız ne olacaktır? Öğretim ve eğitim programımız şu olacak ki onu izleyen insanlar güzel çiftçi, kunduracı, fabrikacı, tüccar olacak. Pratik, yararlı, verimli adam olacak. Bunları öğreten programların, bunları öğreten memleketlerin ve kuruluşların tümü öğretim ve eğitim sistemi olacaktır.
Bakalım neye ulaşamayacakmışız. Ekonominin yeni sömürgeler elde edilerek geliştirileceğini. Burada şu, evet, sömürge kısmı bizi rahatsız etmeli.
Böyle bir şey yok sanki.
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğu andan itibaren bu sömürgeye karşı durmuş bir devlettir. O yüzden bunu evet alamam ama devam ediyorum. Güçlü bir devletin güçlü bir ekonomiyle sağlanacağını, buna ulaşabilirim.
Buna ulaşabilirim.
Ekonomik bağımsızlığa sahip olmayan milletlerin sömürüldüğüne, buna da değinmiş.
Buna da ulaşılır.
İyi bir eğitim öğretim sistemiyle ekonominin güçlendirileceğine, yani her şeyin başı aslında eğitim.
Buna da ulaşabilirim.
Bu da A seçeneğimde mevcut arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Ee, yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.